Oradan New'e bastım. Explore Enderal diyor. Soru işareti çıkıyor. Biz yes diyoruz. Ve başlıyoruz. Aklında bulunsun diyor. Bir karar vereceğin zaman diyor insanlar ya kendi açısından doğruyu söylüyordur ya da basitçe yalan söylüyordur diyor. Hani ya kendi, hani herkesin doğrusu kendine muhabbeti var ya. O. Haydi. Abi bir saniye, grafikler muhteşem. Mod Sky UI tamam olsun. Oha, grafikler çok iyi. Ne diyordur, görev kaçırdım. Babamızla konuşmamız lazım. Bize önemli işler söyleyecek sanırım diyor. Biz farmer'ız herhalde. Çiftçi. Şu an hiçbir şey alamıyoruz. Ulan çok güzel ya. Ya grafiklere bakın arkadaşlar. Hadi dur, babası nerede bu salağın, evdedir kesin. Bir saniye, bu çok iyiymiş ya. Dur etrafı gezelim. Burada haçlar falan yanıyor niyeyse. Ana insan yakmışız. Yahu manyak manyak, çok iyi ya. Müzik de çok iyi bu arada altta. Bura herhalde şapel falan tarzı bir şey. Yani orada yanan cesetler var, şeyler. İdam etmişiz birilerini. Şunu seçtik biz. Babamız nerede bizim peki? Niye görünmüyor? Neyse yol boyu ilerleyelim bakalım. Rüyada mıyız acaba ya? Kitaplara çok aslında tek oynuyor olsam okurdum ama şimdi yayında onları okumanın çok anlamı yok. Hacı dayı senin baban nerede? Bu aynen wallpaper'lık olur. Şu sandalyemin salınımını bir düzelteyim. Geriye doğru salınım özelliği var çünkü. Şu an manyak gibi atıyor geriye. Bunun babası herhalde şurada bir yerlerde, göstermiyor şu an. Çok güzel be.
Şu notları okuyalım ama kısaları. Oh Lord, Oh Maker. Yaradan diyor işte, sevgili Yaradan. Beni çağırdın, duyabiliyorum diyor. Aşkını hissedebiliyorum, sevgini diyor. İşte sana diyor şeyi biliyorum, sacrifice ne o işte. Sensiz diyor ben bir hiçim. İşte şu anki yani şu günlerde diyor şeysiz, neysiz o, çobansız bir koyun kuzu gibiyim diyor. İşte beni yolculuğumdan, hatalarımdan affet, işte iyi olmamı sağla, günahlarımı affet. Karımla çocuğumu da affet diyor. Ya bura herhalde şapel gibi bir şey. Tahmin ediyorum babamız da şurada. Sesler nasıl acaba? Çok güzelmiş ya. Yani grafikler falan harika. Dur bakalım. Oyunun kendisi de eğer iyiyse. Father vallahi burada. Babacığım.
Hey there. I didn't see you coming. So, how did it go? Did you find it?
Seslendirmişler falan ya. Ne yaptın? Bulabildin mi diyor. Biz de neyi diyeceğiz? Burası neresi? Biz neredeyiz?
Where are we?
Nerede miyiz? Evdeyiz.
You're at home, silly.
Aptal.
Where else would you be?
Nerede olabilirdik başka diyor.
Just mommy, sister, you and me.
Sen, ben, işte annen, kız kardeşin.
Now tell me, how did it go? Did you find it?
Şimdi söyle bakalım nasıl geçti? Bulabildin mi? Neyi bulacağız? Ses dengeli. Süper. Dengeli. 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 Neyse. E açık değil, kapalı.
Pity.
Öyle mi?
Maybe you're simply looking in the wrong place.
Yanlış yere bakıyor olmayasın diyor.
Did you ever think of that?
Hiç bunu düşündün mü diyor.
Oh, well, who knows? Say, why don't you go inside and see if you can help Mommy with the cooking?
Neden içeri girip diyor annene yardım etmiyorsun yardım şey yemek için diyor.
The Creator was kind to us today and sent a big fat elk right in front of my bow. All right?
Tanrı bugün diyor ben neydi diyor ve bana bir şey gönderdi. Elk ne geyik meyik tarzı bir şey büyük ihtimalle. Hani onu pişirmemizi isteyecek büyük ihtimalle. Anneciğimizin yanına... Ya grafikler çok güzel be. Texture pack falan mı? Ne yapmış bunlar ya? Şu görüntü bana Oblivion'ı hatırlattı bu arada. Domateslerin içinden domates bulduk. Ulan Allah belanı vermesin senin, ödüm koptu. Çok güzel gülüyor. Nerede bizim kız kardeş? Bu rüya görüyor ya. Şu an bence rüyadayız. Yasaklı kapı, giremiyoruz. Enderalian Penny Coins. Tamam, bir tane altın bulduk. Garnet, Gold Ingot, Ruby. Şimdiden başlayalım şeylere, sömürmeye etrafı. Çünkü bunlara işimiz düşecek. Ya kitap mitap. Glowing Books bunda olsa aslında mod olarak çalışsa. Funmade, Funmade. Benim bildiğim büyük bir Alman grubu yapıyor bunu.
Oyun hatta Almanca falandı da sonradan İngilizceye çevirdiler, seslendirdiler diye biliyorum. Anneciğim neredesin? Şu an third person'a da geçemiyoruz. Aha. Kıpırdayamıyoruz bu arada. Baba senden bir itlik çıkacak gibi bir his var ya içimde. Sanki yok değilmiş.
My. Well, this I
Tamamen unutmuşum. Burada nasıl bir dağınıklık bırakmışım ama haklı değilmişim.
I? Real gem we got.
İşte gerçek bir elmasımız var diyor hayvan için diyor büyük ihtimalle.
Get shall we?
Hadi zaman kaybetmeyelim de hemen başlayalım diyor. Ama annemle kız kardeşim ne olacak diyoruz. Ne?
Now, would you look at that? I totally forgot about
Unuttum gitti onları diyor. Onlar öldü oğlum, bilmiyor musun diyor.
Don't you remember? You murdered them back then, both of them.
Biz öldürmüşüz ikisini de.
It was crying over spilled milk, right? At least
Ama diyor dökülmüş süte ağlamak anlamsız oldu yani zaten olan olmuş diyor.
two of us. You still remember how to do this, right?
Kaçırdım.
First, off with the skin.
Nasıl yapacağını hatırlıyorsun değil mi?
Slice up
Deriyi şey yap, kaldır, belden bıçağı sapla, ondan sonra patlat diyor.
time to cut off the head.
Al sana keskin bir bıçak, kafasını kes.
Do that, do we?
Kafasını yemek istemeyiz değil mi diye de herhalde kaçırdım orayı. Ama babacığım biz... Ulan hikaye karışıyor bir saniye. Oo. Ama baba ben öldürmedim. Maskeli bir adamdı. Üçü de aynı şey. Psikolojik savaş.
Oh, silly, what's this again? We both know that's a lie. You did it. I remember it all.
Maskeli adam dedik ama yalan söyleme. Sen de biliyorsun. Sendin.
You set this horrible fire to your sister's crib.
Kardeşinin şeyini ateşe verdin diyor.
And Mommy heard it.
Beşiğini.
When she finally got there, nothing was left.
Çığlık attı kardeşim. Baba, annen duydu, annen geldi.
Burnt flesh.
Ama işte sadece yanmış bir ceset buldu.
Oh, gosh. Do we really need to go through this again?
Bunu tekrar konuşmaya gerek var mı diyor.
You know how sad it makes me when you do this.
Zaten ne kadar üzdüğünü biliyorsun diyor bunun beni diyor.
You killed them. No matter how often you tell me you did it, it changes nothing.
Onları öldürdüm virgül nokta.
You hear me? Nothing.
İşte falan olan oldu.
Now, please, let's start cooking.
Değişmeyecek çarçurt. Hadi pişirelim.
I'm so bloody damn hungry.
Çok açım. Baba manyak. Biz de manyağız büyük ihtimalle. Baba biz öldürmedik. Maskeli adamdı.
Oh, by the Creator's name, why are you telling these lies?
Tekrar
Isn't it enough that you murdered us?
Tanrı aşkına niye bana yalan söylüyorsun diyor.
Do you really have to bother me over and over with your stupid, pathetic, and pointless whining?
Hepimizi öldürdün diyor. Bu aptal şeye sızlanmayı kes artık diyor.
Sometimes I wish the Creator would have made me just a little less merciful. Just a little less pious.
Keşke diyor Tanrı biraz beni birazcık daha az acıyan biri yapsaydı diyor.
Because then I would have realized that you were tainted with sin long before any of this had ever happened.
Merciless. O kaçırdım abi.
And instead of raising you, feeding you, and loving you like a father
Neyse. Keşke diyor seni beslemek, büyütmek, sevmek yerine bir baba gibi.
put you in the horse trough right after you were born.
Keşke diyor atı diyor şey yapsaydım, koysaydım, yollasaydım seni diyor.
Yes, I should have killed you. I should have just killed you.
Evet, kesinlikle seni öldürmeliydim.
Just like you killed us. And now you think you're safe because we're All under the earth, don't you?
Senin bizi öldürdüğün gibi. Şimdi diyor hepimiz yerin altındayız da güvende mi hissediyorsun kendini diyor. Bu arada anlıyor musunuz? Ben bunları çevireyim mi? Bana yazın. Yani çevirme hızlı hızlı saçma sapan çeviriyorum işte. Anlıyorsanız uğraşmayayım. İyi diyorsanız çevirmeye devam. Hızlı hızlı. Ulan. Ölüler unutmaz evladım. Ölüler unutmaz. Şimdi diyor bu anlamsız konuşmayı kes. Çok açım diyor. Oyunun sesini kısamıyorum. Çıldırdı. Ulan ye tamam, Allah belanı versin. Layers of Death mi oynuyoruz biz, ne yapıyoruz? Abi bu Skyrim modu sadece. İyi iyi, çok güzel. Oyunun şeyi, o psikolojik aktarımı çok hoşuma gitti ya. Bayağı iyi yani.
Let's begin with a question.
Bir soruyla başlayalım.
It might sound simple to you at first, but I pray you to think about it.
İlk başta basit gelebilir ama
What distinguishes a free man from a slave? For now, however, let us start this story where another one ended 3 years ago, with the death of the Lightborn.
ne anlamadım ki. Ulan altyazı nerede abi? Altyazısız olmaz ya.
For 4,000 years they had reigned over this world, 7 arcanists who, through their magic, had acquired eternal life. In a time of chaos, they gave mankind what they thought it needed most, to be ruled over with an ironclad but fair hand. Within just one century, they united the shattered lands, and a single century later, their human origin was forgotten.
En son çevireceğiz.
They became gods, or Lightborn, as they let themselves be worshipped as. Yet the longer they reigned, the louder the voices grew that accused them of tyranny, the loudest being that of Naranzul Arantheal.
Çevirirken kaçıyor aynen.
And he succeeded in achieving what was once thought impossible. He gathered an army, overturned the Lightborn, and gave back freedom to mankind.
Hiçbir halt anlamadım zaten şimdiye kadar.
However, the price for this was high, because where there are gaps of power, fights erupt.
Saçma bir şekilde.
As such, this world grew into what it is today, shattered, riven, and broken into pieces.
Ya insanlık
But all of this was merely a diversion, so that no one would notice something else.
aynen kitlemiş. Çok iyi ya sanatsal anlamda.
The death of the Lightborn had set something into motion, a clockwork, having long stood still. Its gears now once again slowly began to turn. This is the story of someone who wanted to be free.
Bir saniye, Lightborn'un bir şeyi varmış. Dur. Ya burayı... Bunu bir daha izlesek. Bu altyazısı yok mu ya? Altyazı açık zaten şu anda ama. Abi expert olsun zorluk. Adapt değil. Hayır, çok basit yalın bir dille anlatmış ama niyeyse anlamadım yani. Yok, anlamadım bildiğin. Neyse, bunu anlayan ya da oradaki anlattığı Bilgehan yok büyük ihtimalle. O şu an işi var diye biliyorum ama gelecektir belki de. Şurada bir özet özet bir şey geçse ya. Ulan
Shh, hey, quiet, damn it. You want to wake up the entire ship or what?
sessiz ol lanet olası. Tüm gemiyi uyandırmak mı istiyorsun, ne yapmak istiyorsun diyor. Ya şurayı anlayan varsa bu başta anlattığı videonun hikayesini ya da internetten biri bulabilirse şuraya bir yazarsa müthiş olur. Çok tatlı olur.
It was that dream again, wasn't it?
Yine diyor aynı rüyaydı değil mi diyor. Yes, evet.
Uh-huh.
Ah.
Yes, if we had a penny for every night since we met when you woke up screaming, we'd probably be traveling to Enderal on our own starship.
Eğer diyor her gece bizi diyor uykundaki çığlıklarla uyandırdığında bir penny verseler diyor şimdi diyor kendi gemimize gidiyor olacaktık Enderal'a diyor.
What about
Hani zengin olacaktık falan diyor.
Do you ever ask yourself if maybe you blame yourself for what happened to your family, I mean?
Silver sana zahmet bir anlatırsan. Bak kaçırdım ya tüh. Aileni öldürdüğün için kendini mi suçluyorsun falan filan dedi büyük ihtimalle. Biz de kendimizi suçlamak mı? Niye böyle düşündün? Ya da işte bilmiyorum belki de. Ama öyle olsa bile hani ne farkı olacaktı ki? Saçmalık. Tapınaktaki şerefsizler öldürdü. Hani ben değildim. Onu kesin biliyorum falan diyelim. Biz bunu diyelim geçsin. Kendimizi mi suçlamak?
There must be a reason I keep doing the same thing over and over, mustn't there?
Niye böyle düşündün?
I'm a scholar and you
İyi diyor işte rüyanda aynı şeyi söyleyip durdun diyor. Ben diyor hani scholar, rahip falan gibi bir şey herhalde de yani değilim ama bak diyor ha şunu bir okuyalım. Evet krallık galiba. Sonra bu krallık yıkılıyor, savaşlar falan, iç savaş ve bir de Lightborn. İşte evet o kral 7 büyücü şeyi koruyor büyük ihtimalle. O Clockwork koruyor sanırım. Biz de onu gidip bir şeyler yapacağız. Bilmiyorum belki de ama hani öyle olsa bile ne fark olacaktı? O Temple'ı söylemeyeceğim. Temple'dakiler öldür diyor.
You're right. But who knows?
Kim bilir diyor.
Maybe everything is getting better.
Şimdiden sonra belki her şey farklı olacaktır.
It's strange, isn't it? The way life sometimes goes.
Garip değil mi?
Now, if you had told me that a few weeks ago, I would have at the very least called you insane.
Hayat geçiyor. Birkaç hafta önce olsa çılgın derdim sana diyor.
No better place for
Ama hikayeler doğru. Temiz bir başlangıç için daha iyi bir yer olamaz.
We aren't using any slaves on Enderal.
Enderal'da hiç tutsak yok.
Only this cold, that is making my head ache.
İnanabiliyor musun buna diyor. Sadece diyor bu kör yolculuk diyor beni diyor baş ağrısına tutuyor falan diyor. Çünkü burada saçma bir şeyin içindeyiz. Bizim suçumuz değildi. Gemi zayıf korunuyordu. Ve de hani şeyi yapamıyorduk diyor. Ne o? Yolculuk parasını da ödeyemiyorduk zaten diyor. Ya da işte ben de ama biz en kısa zamanda şeyimizi ödeyeceğiz. Paramızı o tutsaklıktan kurtulmak için. Orada kazandığımız parayla. Bunu diyeceğim.
Not our fault. Damn it, we're
Beğenmedi gerizekalı.
And unlike you, I actually have a problem with that. But anyway, what's done is done. I just hope the Enderals are easier on Outlanders than the Neverember are.
Enderallar diyor bu Neriminlere göre çok daha iyi büyük ihtimal yabancılara diyor. Şimdi gideceğimiz yer.
You've told me 100 times, but I just keep on forgetting it.
Annen nereliydi falan filan, biz şimdi ırk belirleyeceğiz. Yarı Aternalı. Annemiz çünkü bir yerli, babamız bir yerli. Mıyar Arat diye bir bataklık bölgesindenmiş bu ırk. Şeydeki ülkelerindeki o savaş yüzünden, hani parçalanmalar yüzünden. Boxer hoş geldin ya. Kaçmış bu Aternalılar başka ülkelere. İşte bir sürü diyor onları diyor şey yolculuk kader bekledi diyor. Bekliyordu diyor, bekledi yerde diyor, neyse. Bazıları diyor hani çok sevilmedi şeydeki içlerinden gelen magic yeteneği sayesinde. Bazıları diyor ödüllendirildi ya da işte sevildi. Çoğu Aternalı yaşamını şeyden işte yolculuk zımbırtılarından sağlıyormuş. Biz yine okçu, büyücü falan bir şey olalım olunabiliyorsa. Bunları çok okumanın anlamı yok. Ben şöyle hızlıca bakayım. Businessman falan diyor. Salla, biz parayla işimiz yok. Mysticism Culture. Biz şunu seçeceğim ya. Vallahi onu seçeceğim. Eternal olacağız büyük ihtimalle. Şuna bir daha bakalım.
Tamam, bunu seçiyorum. Şey ne bu dan. Yok ya dur daha. Body madi seçeceğiz. Erkeğiz yine. Çok kasmayalım. Şu yüzü biraz adam ederiz. Beyaz renkli olalım. Çok kaslı olmayalım. Şöyle biraz zayıf olalım. Çünkü okçu büyücü falan olacağımız için tıkır tıkır hani şeyimiz uygun olsun karakterimize. Head. Yalnız oyun bayağı iyiymiş ya. Ben oynarız bunu yani. Bir de şuna Türkçe yama çıkarırlarsa tadından yenmeyecek. Yara izi şart. Şöyle yüzümüzde bir tırnak izi olsun. Tattoo istemiyorum. Face. Tamam, face'e çok kasmayacağım. Face'i gözleri biraz toparlarız. Eyes. Face iyi gayet. Yüz işte normal surat. Eye shape. iPhone. Neyse bunu duymayın. Şu kendi gözlerim gibi bir şey aradım ama yok. Şöyle olsun ya. Göz rengimiz saçma olmasın. Şöyle olsun. Bir şey yazan yok. Göz yüksekliği tamam iyi. Açıklık carçurt salla onları. Şöyle iyi. Biraz gözlerimizi azıcık yakınlaştıralım sadece. Şöyle tamam. Kaş. Kaşlar önemli. Benim gibi kalın kaşlı olacak. De kaşının rengi niye böyle saçma bunun? Neyse onları ileride ayarlıyoruzdur herhalde. Şöyle görmeden söylüyorum. Ağız mağaz salla hair. Hair color. Heh. Abi esmer olacağız tabii ki. Oo süper. Khal Drogo gibi olduk. Kaşlara bir iki ayar daha çekelim. Şu iyi ya. Şöyle şöyle iyi. Saç. Saç önemli. Saça hemen bir ayar çekelim. Hızlı hızlı bakıyorum şöyle ne var ne yok diye. Ya bu fantastik dünyada da tamam o duymadınız onu. <laughs> Evet ya. Bir de şöyle sakal koy ya da Aragorn gibi bir şey olalım dur. Örgülü saç vardı şurada bir yerlerde. Şey belikli saç pardon, örgülü değil. Hah. Ulan bu da kötüymüş.
Tamam, şöyle küt tatlı bir saç. Daha kısa at kuyruklu yok mu? Allah'ım kararsız kaldım. Ya tip önemli şimdi. Tamam, saç böyle iyi ya. Sakal koy verelim. Çok değil. Şöyle şöyle iyi. Hacı sakalı gibi oldu bu da. Daha şekilli bir şey vardır kesin. Top sakalı olsun. Tam top sakal candır ya. Tamam, çok güzel. Mod süper. Mod süper. Mod çok iyi. Adam hakikaten tanıdığım birine <laughs> benzedi. Evet. İsim. Canlı Pixel demeyeceğim bu sefer. Alpykun. Bu sefer Alpykun olsun. Yok, Alpykun olmasın. Hep beraber ne yapalım? Ne koyalım adını ya? Haydar. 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 Diablo oynarken barbarımın adı hep Haydar olurdu. Haydarsın sen. Tamam.
Right, how could I have forgotten?
Annen Arazyalı'ydı, oraya nasıl unuttum diyor.
Free people who ever set foot on the ship.
Birkaç şeyden, özgür insandan biri değil mi gemideki diyor.
Whew, I'm going to need to pay for an hour or so.
1-2 saat şurada kestireceğim diyor. Sıra senin diyor, şey sırası diyor. Nöbet sırası diyor. Sessiz ol, durdun mu? Duydun mu şunu?
Ah,
Someone's coming!
Hayda, biri geliyor.
nowadays, just don't want a man to court them anymore. That's the problem.
Ne?
I tell you, sometimes I long for the good old days. Back when I could lift a skirt and nobody would bat an eye.
Ulan ha.
Anyway, enough of the chit-chat. Now, where did I put that key?
Blazes, what do they want down here? The lamp! Quickly! Put out the lamp!
Lambayı söndür.
Good.
Hadi bir saniye. Oyunda lamba falan söndürüp haydi olabiliyoruz. Allah'ım, espriler manyak chat'teki. Çok güzelsiniz.
Aha, here we go.
Kapıyı açtık.
Wow, it's like Vattir's balls down here.
İşte buradayız. Vatir'in şeyleri gibi kokuyor.
Say now, what's that chest supposed to look like?
Söylemeyeceğim ama.
Small, with the crest of the Blue Island Coalition on it, I think.
Ah, Black Guardian knows what the captain wants it for this shortly before arriving.
Ya bunları ben böyle çevirirsem benim boğazım şişer ya.
You go look upstairs. I'll see if I can find it down here.
Neyse, Black Guardian'ın neslini şey diyor, kaptanın neslini biliyor, git diyor, bak yukarı diyor.
Okay.
Bakmaya gelecek şimdi bu dingil.
Oh, shit. They don't leave us any choice. We need to do something quick.
Kahretsin, yapacak bir şey bırakmadılar bize başka diyor.
You take the old guy, I'll take the young one.
Sen diyor yaşlı olanı al, ben de diyor diğerini alacağım diyor. Ben kıpırdayamıyorum ki, takıldım burada. Yaşlı olan nerede? Ha.
To the face!
Ulan ikiniz birden bana değil, biriniz ona da alacaksınız.
Come on, dodge! You can do it!
Doğru zamanlamayla kaçabiliyormuşuz şeylerinden. İyi, chat çok yoğun değil. Ben chat okumakla zaman kaybetmeyeceğim. Elbise.
Oh man, oh man, oh man, oh man.
Adamım adamım, olaya bak.
That wasn't part of the plan.
Bu planımızın parçası değildi.
Not at all. Oh, what in blazes are we going to do now?
Ne halt edeceğiz şimdi diyor. Hadi hepsini öldürelim. Ha, bunları öldürelim. Şimdi böyle daha güvenilir. Ya da işte onları bizden yapabiliriz. Hani bizim tarafımıza çekebiliriz. Ya da bağlayalım. Ağızlarını da bağlayalım. Hani ellerini ağızlarını. Yere şeye ulaştığımız zaman hani saklanır kaçarız. Öyle yapacağım.
Yes, of course, that makes sense.
Hadi bağlayalım ağızlarını falan. Canlı başlamayalım oyuna.
One of them said it's not much longer until we arrive.
Evet öyle yapalım. Bir tanesi fazla yolumuz kalmadığını söylemişti.
With a little luck, no one will notice they're gone. Come on, help us search.
Umarım kayboldukları fark edilmez.
There must be a rope or something.
Hadi ip bulalım dedi.
The rope the hop when we made it on board.
İpi bulduk.
Easy, can it?
Oğlum buldum, tamam, sızlanma. Al sana ip. Ah yazık şeyler. Kayıp ruhlar.
Who are you?
İhtimaller size döndü şimdi mi diyor. Sen kimsin? Aniden ortaya çıkışından şaşırdın değil mi diyor. Ama benim kim olduğum şu an önemli değil diyor. Önemsiz diyor. Senin olduğu gibi Sirius ne yazık ki.
Oh shit, please don't tell anyone we're down here, please.
Ne? Kimseye lütfen burada olduğumuzu söyleme.
We didn't mean any harm.
Kimseyi incitmek istemedik.
These guys were just...
Onlar sadece geldi ve sen diyor benim diyor seni ortaya atmamamı şey öyle ne o? Lan reveal, Allah Allah. Ne onun adı ya? Sizi ele vermemi istiyorsunuz ama kaçırdım bak. Ama üzgünüm diyor. Bu diyor benim diyor tutkum değil şeylerimin, kurallarımın zımbırtısının diyor. Ne diyorsun lan? Çok edebi konuştu, anlamadım. Bunu patlatacak büyük ihtimalle. Sirius sen... Ana biz de gidiyoruz.
What the? Oh no! No! What are you doing? Please! Just don't leave! We just wanted...